Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimize ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuna daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray futbol takımımızın iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Trendyol sezonu ee, yine transferlerini değerlendireceğiz, konuşacağız. Ee, Galatasaray futbol takımımız şu ana kadar e, sevgili izleyiciler toplamda e, iç transferi de saydığımızda Kaan Ayhan'ın biliyorsunuz bonservisi alınmıştı. Ee, Kaan Ayhan'la birlikte Galatasaray futbol takımımız şu ana kadar dış transferde iki oyuncu ile anlaştı. Hatta üç oyuncu ile anlaştı e, sevgili izleyiciler. E, peki Galatasaray'ımıza e, transfer olan yine isimler kimler? E, ve transferi gündemde olan ve artık bugün itibariyle e, gelmesi beklenilen transfer nedir? Ve bununla birlikte Mauro Icardi transferindeki son durum nedir? Bunu e, konuşacağız, değerlendireceğiz. Üzerimde de biliyorsunuz Galatasaray forması var. Ama hangi forma sevgili izleyiciler? Mauro Icardi doksan dokuz numaralı forması. Ee, öncelikli olarak Mauro Icardi transferinden başlayalım. Sonra Angelino'yu, İspanyol sol bek oyuncumuzu, milli e, futbolcumuz Halil Dervişoğlu'nu ve e, bununla birlikte sevgili izleyiciler e, Kaan Ayhan'ı ve de e, Cedric Bakambu'yu konuşalım sizlerle birlikte. Ama öncelikli olarak Mauro Icardi'nin transfer sürecinden, e, transfer sürecindeki son durumundan bahsedelim. E, Galatasaray futbol takımımız biliyorsunuz dokuz Temmuz iki bin yirmi üç e, tarihinde artık e, Mauro Icardi ile her konuda anlaşmaya vardığını e, açıklamıştı. Mauro Icardi'nin e, Mauro Icardi için Paris Saint-Germain kulübü ve oyuncuyla anlaşmaya e, anlaştığı haberleri vardı. Peki e, Mauro Icardi neden bu kadar e, geç geliyor? Neden e, geç kaldı bu e, transfer? Neden böyle bir e, durum meydana geldi? Bunu sizlere açıklayalım. Zaten bunu belki de benim anlatmama gerek yok ama yine de e, bilmeyenler için tekrar etmiş olalım. Biliyorsunuz maalesef e, Mauro Icardi'nin eşi Wanda Nara'nın e, son andaki hastalığı sebebiyle e, ailevi bir e, sıkıntıdan dolayı Mauro Icardi şu an itibariyle Galatasaray e, takımımıza gelemedi ama Galatasaray'ımız, e, Galatasaray futbol takımımızın bonservisli e, sevgili izleyiciler e, önemli bir oyuncusu Mauro Icardi. E, bakıldığı zaman yani e, şunu net bir şekilde ifade edelim sevgili izleyiciler. Mauro Emanuel Icardi e, Galatasaray'ı seviyor. Galatasaray taraftarı Mauro Icardi'yi seviyor. Mauro Icardi Türkiye'de çok sevilen bir e, karakter. E, tabii ki de e, hemen gelmesini istiyoruz ama Mauro Icardi'nin gelişinin e, biraz daha uzun olacağını söyledi Erden Timur, e, Galatasaray Sportif Başkan e, Vekili.
E, bakıldığı zaman e, sevgili izleyiciler, Wanda Nara'nın belki de son paylaştığı Instagram hesabındaki hikayesinde işte e, Mauro Icardi ile birlikte Mauro Icardi'nin Galatasaray tişörtüyle ve e, oradaki Galatasaray suluğuyla birlikte o Uno oyununu oynaması e, taraftarı bir, e, bir an heyecanlandırdı. Yani olumsuz bir şeyin olmadığını tekrar bizlere göstermiş oldu. E, Mauro Icardi ve eşi Wanda Nara böyle bir mesaj verdi. Yani e, artık bu iş oldu yani. Bu iş oldu ve bitti. Sadece e, geriye e, prosedür işlemleri var. Yani Mauro Icardi İstanbul'a gelecek. Galatasaray'la üç yıllık sözleşme imzalayacak ve bununla birlikte imza töreni yapılacak. Ama bu büyük bir ihtimal e, Temmuz ayının son haftasını veya Ağustos ayının ilk haftasını bulabilir. Yani e, çok az kaldı. bir iki hafta daha sabretmemiz gerekiyor. Wanda Nara'nın son e, sağlık kontrollerinden sonra e, sevgili izleyiciler, Mauro Icardi ve eşi Wanda Nara Türkiye'ye, İstanbul'a tekrar gelecekler. E, yeniden Galatasaray'ımızda e, Şampiyonlar Ligi'nde o aşkın olayım müziğini çokça dinleyeceğiz yani. Ama bunun için biraz daha sabretmemiz gerekiyor. E, birinci, e, ikinci eleme turuna yetişemeyecek Mauro Icardi, olmayacak. Ama bundan sonraki elemelerde Mauro Icardi'yi de Şampiyonlar Ligi'nde izleme şansımız olacaktır e, diye düşünüyorum sevgili izleyiciler. E, tabii ki de Zalgiris Vilnius maçına özel sohbet videomuz olacak. Bunu hatırlatalım. Wanda, e, Nara ve Icardi durumu bu şekilde. Icardi durumundaki transfer bu e, sevgili izleyiciler, son durumu sizlere aktarmış olduk. Peki e, Galatasaray'ımızın diğer bir e, sansasyonel ismi, e, sansasyonel transferi Angelino'yu değerlendirelim. İspanyol sol bek oyuncusu sevgili izleyiciler Angelino Galatasaray futbol takımımıza transfer oldu. Almanya Bundesliga ekibi Leipzig'ten transfer oldu Angelino. E, ve Galatasaray futbol takımımızın belki de en büyük yaralarından, kanayan yarası olan sol bek e, mevkisine e, bir ilaç oldu adeta. Hani Mariano'dan sonra orada e, çok iyi bir sol bek izleyememiştik maalesef Galatasaray'ımızda bu sezon. E, tabii ki de Leo Dubois da var. Hani sol bek olarak sağ bekte işte Sacha Boey var. E, sol bekte Sacha Boey var. Leo, bununla birlikte Angelino var. Sağ bekte Leo Dubois var. Yani e, kanatlarımız bu sezon e, bayağı bir uçacak gibi gözüküyor. Bir tarafta Sacha Boey, bir tarafta Angelino'yu düşünemiyorum bile. Yani heyecanla, sabırsızlıkla bekliyoruz adeta. Hani Mauro Icardi'yi nasıl bekliyorsak Angelino'nun da Galatasaray formasıyla ilk maçına çıkmasını sabırsızlıkla bekliyorum şahsen. Ee, bununla birlikte Angelino çok önemli ve değerli bir oyuncu. Hem asist yönüyle hem de E, bakıldığı zaman e, takıma olan katkısıyla gollerde hani yapmış olduğu ortalar ve atmış olduğu sürpriz gollerle e, golcü kimliğini de ön plana çıkarabilen bir oyuncu Angelino. E, ve bunu Leipzig'te oynadığı e, takımda Hollanda Ligi P S V Eindhoven'da da bunu net bir şekilde bizlere gösterdi Angelino. Zaten A Spor'da da e, hep e, Angelino'nun asistleri ve golleri veriliyor. Oradan da e, yeri gelmişken bakabilirsiniz. İnternetten de izleyebilirsiniz YouTube üzerinden Angelino'nun e, muhteşem gollerini ve muhteşem e, orta ve asistlerini izleyebilirsiniz. Yani e, bu transferde de Mata'nın büyük etkisi olduğu konuşuluyor. Juan Mata e, biliyorsunuz İspanyol e, sol kanat olarak oyna, oynadı. Yani mevki olarak sol açıkta oynayan e, Juan Mata'nın da bu transferde etkili olduğu söyleniyor. Ve Erden Timur'un e, çok ısrar ettiğini söylüyor. Yani Erden Timur'un e, yani Angelino'nun gelişinde çok büyük bir etkisini, etkisinin olduğunu kendisinde Angelino bizzat açıkladı sevgili izleyiciler röportajında. E, ona da başarılar diliyoruz yeni sezonda Galatasaray'ımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Diğer bir transferimiz iç, e, yani bu daha önce de e, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda da Galatasaray formasını giymiş. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun devre arasında ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunun tamamında Galatasaray'da e, forma giymiş. İki dönem Galatasaray'da oynamış ve üçüncü döneminde de önce Beşiktaş'a çalım atarak, uçak biletini Beşiktaş'a aldırarak e, Galatasaray'a transfer olan ve Beşiktaş'a muhteşem bir çalım atan, e, yani e, belki bu transfer döneminde Halil Dervişoğlu'na Beşiktaşlılar e, bayağı bir e, küfür etmişlerdir yani kesin. Yani çünkü Beşiktaş'a siz uçak bileti aldırıyorsunuz. Beşik, yani bu belki futbol anlamında çok da fazla etik bir davranış olmayabilir. Yani kötü bir davranış Halil Dervişoğlu'nun ama e, Halil Dervişoğlu zaten e, ben Beşiktaş'ı çok da fazla istediğini düşünmüyorum. Ki e, yani bu transferde Beşiktaş daha öndeydi aslında Galatasaray'a göre ama Galatasaray bir şekilde Erden Timur aracılığıyla araya giriyor ve e, sevgili izleyiciler bu e, Halil Dervişoğlu'nun transfer hikayesinde e, Beşiktaş'a gidecekken tam e, Halil Dervişoğlu ile bir daha görüşme yapıyor ve Halil Dervişoğlu da kararını değiştiriyor, Galatasaray'a transfer oluyor. E, tabii ki de Okan Buruk'la birlikte ben e, yıldız oyuncularla birlikte hani Mertens'le, Nicolo Zaniolo'lu, Mertens'li, Kerem Aktürkoğlu'nun ve e, Mauro Icardi'nin olduğu bir e, takımda ve kadroda iyi işler başarabileceğini düşünüyorum. İlk geldiği dönemde çok da fazla bir katkı sağlayamamıştı. Galatasaray'ın kötü dönemine denk gelmişti Halil Dervişoğlu. Bu kez de tam tersi Galatasaray'ın E, Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağı e, ve iyi bir kadrosu bulunan, geçen sezonun şampiyon kadrosunu e, korumayı büyük ölçüde başaran bir Galatasaray futbol takımımıza transfer oldu. Yani Galatasaray e, bence gücüne güç katıyor. Hani e, transferde şöyle bir e, dedikodu oluyor maalesef. İşte Fenerbahçe bildiğimiz gibi yine her sezon on iki, on beş, yirmi, yirmi beş transfer yapıyor. Yani bu e, yıldız alsa da fark etmiyor, yıldız almasa da fark etmiyor. Yani Fenerbahçe'nin böyle bir her sezon bir stratejisi var. Yaz dönemi geldiği zaman illaki Fenerbahçe kadroyu değiştirir. İşte on iki transfer yapar, on beş transfer yapar, yirmi transfer yapar. E, Galatasaray taraftarı da doğal olarak diyor ki Mauro Icardi daha gelemedi. Cedric Bakambu'nun e, uçağı arıza yapmış dün. Normalde Cedric Bakambu e, İstanbul'a gelecekti. Bugün gelmesi bekleniyor ama e, bugün gündüz mü gelir, akşam mı gelir veya gece mi gelir onu tam olarak bilmiyorum ama bir uçak daha gönderildiği konuşuluyor. E, Fransa'da Paris'te e, havalimanında bekliyormuş. E, sevgili izleyiciler, Bakambu, Cedric Bakambu. Yani Bursaspor'dan da tanıyoruz Cedric Bakambu'yu. E, peki Cedric Bakambu'yu değerlendirelim yeri gelmişken. E, Halil Dervişoğlu'nu konuştuk. Angelino'yu konuştuk. Mauro Icardi'nin transfer durumundan bahsettik. E, ve bakıldığı zaman e, Galatasaray'ımızın diğer bir yeni transferi Cedric Bakambu'yu konuşalım. Yani bunlar olmuş transferler. Sadece e, Bakambu ve Icardi'nin e, sözleşme durumu olmadı. Yani sözleşme imzalanmadığı için e, kamu kamu kamuyu aydınlatma platformuna, platformuna bildirilmediği için bunlar transfer olarak sayılmıyor. Ama bunlar da e, illaki bu hafta olmazsa gelecek hafta bu iki oyuncuyla da net olarak sözleşme imzalanacak. E, Galatasaray'ın ikinci forveti Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turuna yani Cedric Bakambu yetişecek. Mauro Icardi de e, ondan sonraki Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi aşamasında oynama imkanına sahip olacak. Yani bunu net bir şekilde söyleyelim. Yani Icardi'de hiçbir sıkıntı yok. Icardi eşinin e, sağlık durumunu bekliyor. Ona göre İstanbul'a gelecekler Wanda Nara ile birlikte. Hatta burada da tedavisinin devam e, et, etmesi gerektiğini e, Galatasaraylı e, yöneticiler vasıtasıyla e, Mauro Icardi Galatasaray e, yöneticilerine iletmiş. E, burada da e, doktorlar bir şekilde hazır. Yani Wanda Nara'nın e, Wanda Nara'nın olumsuz bir sonucuna e, rağmen Mauro Icardi İstanbul'a gelecek e, ve İstanbul'da e, tedavisi e, Wanda Nara'nın e, doktorlar aracılığıyla hastanede devam edecek ve Mauro Icardi de Galatasaray'la iki bin yirmi altı yılına kadar e, üç artı bir yıllık opsiyon, opsiyon şeklinde iki bin yirmi yedi yılına kadar toplamda dört yıllık olmak üzere üç artı bir yıllık sözleşmeye imza atacak. Bunu da net bir şekilde ifade edelim. Ee, Diğer bir durumda sevgili izleyiciler bakıldığı zaman Cedric Bakambu demiştik. Bakambu'nun uçağının e, maalesef kendi e, ayarladığı uçağın arızalı olmasından dolayı e, Fransa'da kalmış. E, Fransa e, Paris Havalimanı'nda e, bulunuyor e, ve Paris Havalimanı'na da yeni bir uçak gönderildi. Bugün gelme ihtimali çok yüksek. E, normalde dün gelecekti. Dün saat on yedide akşam üstü sağlık kontrolleri için Galatasaray'a gelecekti ama gelemedim. E, büyük bir ihtimal bugün gelecek e, sevgili izleyiciler e, ve sağlık kontrollerinden geçecek. E, ve e, sağlık kontrollerinde bir problem çıkmazsa eğer e, sevgili izleyiciler e, bakıldığı zaman Galatasaray'ımıza transfer olacak. E, o onu Türkiye'den tanıyoruz. Türkiye'de hiçbir e, problemi olmayan, Türkiye'ye çok alışmış bir isimden bahsediyoruz. Bursaspor'da oynadı ülkemizde iki bin on dört iki bin on beş yılında. Daha sonra Olympiakos'a transfer oldu, Yunanistan ekibine. E, daha sonra da oradan da Çin, e, Çin e, Süper Ligi'ne gitti. Orada e, top koşturdu. E, ve en son olarak da orada oynadı ve Galatasaray'a transfer olacak. E, ona da hayırlı olmasını temenni ediyorum. Daha yaşı otuz iki. E, Gomis'in e, beş yaş e, genç olduğu bir dönem. Yani Galatasaray'a ilk geldiği dönemde Gomis otuz iki yaşındaydı. Şimdi otuz yedi yaşında. E, aynı şekilde e, bakıldığı zaman e, ya, pardon otuz sekiz yaşında Gomis. E, özür diliyorum, altı yaş e, daha e, genç bir oyuncu, otuz iki yaşında. Mauro Icardi de otuz yaşında. Hani e, böyle oyuncuları bu yaşta getirebilmek ve bu yaşta Galatasaray'ın bünyesine katabilmek çok önemli. Angelino da çok genç bir oyuncu. Bildiğim kadarıyla ya yirmi sekiz ya da yirmi dokuz olması lazım. Halil Dervişoğlu benle eşit. Yani doksan dokuz doğumlu, yirmi dört yaşında. Hani bakıldığı zaman Galatasaray'ımızın transfer politikası Fenerbahçe'nin yıldızlar topluluğu transfer politikasına göre belki geride kalmış olabilir. Ama Galatasaray'da çok yıldız oyuncu var. İşte Dries Mertens gibi, Nicolo Zaniolo gibi e, bakıldığı zaman Nicolo Zaniolo, Dries Mertens, Sergio Oliveira, Lucas Torreira, Mauro Icardi, bunlar geçen sezonun Galatasaray şampiyon yapan e, takımın oyuncuları ve bunlar da yıldız oyuncular. O yüzden dolayı yani Galatasaray taraftarı hiçbir zaman e, endişesi olmasın. Galatasaray iyi bir kadro kuruyor. İyi bir kadro kurmak öyle kolay bir iş değil. E, yıldız oyuncuları hemen getirebilmek de kolay bir iş değil. İşte Fenerbahçe Dzeko'yu getirdiği için, Tadic, Dušan Tadic, e, Tadic'i getirdiği için hep e, maalesef çok fazla gündemde. Hani Galatasaray'ın transferleri çok konuşulmuyor, çok dile getirilmiyor ama yani Galatasaray'da e, geçen sezonda böyle, yani Fenerbahçe yine böyle iyi isimler alıyordu. Galatasaray'da gerçi geçen sene yıldızlar e, topluluğu bir kadro kurmuştu, başarılı olmuştu ama o her takım için geçerli değil. E, bunu net bir şekilde ifade edelim. Galatasaray'da oynayan oyuncuların Galatasaray'a ait aidiyetini görüyorsunuz zaten. Milot Rashica'nın e, Türkiye'de Galatasaray'dan başka takımda oynamam diye e, res çektiği bir Galatasaray'da eski oyuncudan bahsediyoruz. Yani Galatasaray'ın e, transfer etmek istediği oyuncular Galatasaray'ı seven oyuncular, Galatasaray'ı isteyen oyuncular. O yüzden dolayı bu transfer döneminde biraz daha sabırlı olmamız lazım. Bununla birlikte Galatasaray belki e, iki tane veya üç tane transfer de yapabilir. İşte e, Nelson giderse Davinson Sanchez ismi konuşuluyor. Ardından orta sahaya bir e, transfer kesin olarak yapılacak. İşte e, Fred ismi geçiyor. Leandro Paredes'ten Galatasaray'ın vazgeçtiği konuşuluyor. Tabii ki de bu duruma Icardi bir el atabilir. Yani Icardi el atarsa eğer e, belki de e, Leandro Paredes'in gelme olasılığı daha yüksek olabilir ama oyuncu e, Paris Saint-Germain kulübüyle anlaştı ama oyuncuyla Galatasaray anlaşamadı. beş büyüklükten gelecek teklifleri bekliyor. Eğer teklifler gelmezse Galatasaray'ın teklifine evet diyeceği konuşuluyor. Leandro Paredes'in orta saha oyuncusunun Fred ismi gündemde. Bununla birlikte Kerem Demirbay ismi konuşuluyor. Galatasaray'a gelmesi konusunda Galatasaray'la anlaştığı haberleri var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ama Bakambu gelecek. Yani Bakambu'yla her türlü anlaşma sağlandı. Bakambu'nun Galatasaray'da olduğu anlaşma haberleri son dakika olarak T R T Spor ve A Spor aracılığıyla verildi. Bu haberler doğru haberler. Bugün itibariyle geliyor Bakambu. Bunu da ifade edelim. Galatasaray transfer gündemi ve e, yeni transferlerimizi de Halil Dervi, yeni transferlerimiz Halil Dervişoğlu, e, Angelino, e, Cedric Bakambu e, olması e, büyük ihtimalle yapacağımız transfer e, Cedric Bakambu ve Galatasaray'ımıza yeni sezonda dahil olacak ve yeni transferimiz Mauro Icardi'yi de böylelikle değerlendirmiş olduk. E, İstanbul'a geliş sürecinin e, neden uzadığını, nasıl bir problem olduğunu sizlere burada Icardi konusunda aktardık ama Icardi konusunda hiçbir tekrar ediyorum sıkıntısı olmasın Galatasaray'ın. En kötü gelecek hafta Icardi İstanbul'a gelecek. üç artı bir yıllık sözleşme yapılacak ve imza töreni yapılacak. Bununla birlikte Wanda Nara'nın tedavisi de İstanbul'da lüks hastanelerde tedavisine devam edilecek. Bunu da net bir şekilde ifade edelim. Sadece test durumu bekleniyor. Sağlık raporu bekleniyor. Sağlık raporu açıklandığı zaman Galatasaray'ın Icardi'nin İstanbul'a geliş süreci başlayacak. Büyük bir ihtimal bu da Ağustos ayını bulacak gibi gözüküyor. Ama bir şekilde Icardi'nin geleceğini söyleyelim. Ee, tekrar Cedric Bakambu Galatasaray'a hayırlı olsun. Bugün İstanbul'a geliyor. Ee, bununla birlikte e, sevgili izleyiciler Halil Dervişoğlu ve Angelino'nun Galatasaray futbol takımımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Toplamda beş transfer yaptık şu ana kadar. Kaan Ayhan'ı da e, transfer olarak sayıyorum. E, belki transfer olarak tam diyemeyiz ama en azından E, bu sezon e, Galatasaray'da bonservis olarak kaldığı yerden devam edecek diyelim ve böylelikle de bir sohbet videomuzun daha sonuna gelmiş olalım. Bu videoyu özetleyecek olursak Galatasaray'ımızın yeni transferleri Mauro Icardi, Angelino, Halil Dervişoğlu, Kaan Ayhan ve Cedric Bakambu'yu ve bununla birlikte orta saha yapılması gündemde olan Leandro Parades, e, Fred e, ve kaleye alınabilecek, kaleye de isim e, alınacak sevgili izleyiciler. Ya Muhammed Şengezer ismi gündemde. E, yapılacak kaleci transferini ve de bununla birlikte yapabileceğimiz Nelson eğer ayrılırsa Davinson Sanchez e, transferlerini konuştuk. Yapılması e, beklenen, gündemde olan transferleri ve e, yapmış olduğumuz transferleri bu videomuzda sizlere özel olarak değerlendirdik. Hatırlatmamızı yaparak tamamlayalım. Bu video yarın Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalımda olacak diyelim. E, ve bu hatırlatmamızı yaptıktan sonra videomuzu tamamlayalım. Böyle güzel ve özel Galatasaray Futbol Takımımıza özel sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yepyeni ve güzel Galatasaray Futbol Takımımıza özel iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik Allah'a emanet olun. Hayırlı günler ve hayırlı hafta sonları diliyorum. Güzel bir hafta sonu ve cumartesi günü olmasını temenni ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.